Bir tepeye daha mı çıkalım?
Çıkacağız biraz sonra kadar.
Okey. Hayır. Çok tatlı lan. Pis pis.
Gezmişlerdi bir kere ya. Kötüydü.
Tövbe.
Şuralarda falan. Bugün de gidelim. Zor.
Sabahın kaç saat kaç şu an? 6:30 falan olması lazım.
Çok güzel.
Arkadaşlar burayı ne olur bulmayın.
Ha, göster göster bulmaz.
<laughs> Burayı bulmayın ama bizim böyle gizli bir manzara yerimiz var. Çok da şey yapmayayım da. Neyse inşallah belli olmaz. Öyle güneş bu taraftan doğacak. Bakalım beklemedeyiz.
Aa kanka burada. Aynı. Extensor digitorum geldim kanka sonra. Bunlar da yine ne yapacak? Carpi radialis brevis. Şimdi brevis'i ama bak ben nereden baktım biliyor musun? Yan pozisyondan baktım.
Hı. Biraz ama. He, en son tilkinin dönüp dolaşacağı yere geldik. Nereye geldik?
Kürkçü dükkanımıza.
Kürkçü dükkanımıza geldik.
İsim vermiyoruz.
Kanka <laughs> 50 kere falan verdim ismi ama.
Olsun kanka. Olsun.
Neyse öyle biz şimdi ders çalışacağız. Bye bye. Bye. Arkadaşlar günaydın. Dehşet bir sis var. Şu an normalde buralarda binalar var ama gözükmüyor bile. Yani bayağı bir sis var.
<laughs> Güzel oluyor.
Bunun sesi gidecek haberin olsun. <laughs> Tamam.
Ders çalışmayıp ne yapıyorum? Kanka duymuyor.
Kulaklı olduğu için çok bağırıyor. <laughs> Oğlum ne kadar kötü bir videoymuş. Ben onu kaldırayım ya.
Ne diyorsun kanka?
Diyor bir şey. <laughs> Açı çok kötüymüş arkadaşlar. Üzgünüm. Bu videoyu kaldıracağım.
Açı çok mu kötü? Hangi açı? Ha, buranın açısı mı?
Evet.
Ha. Eğlenceli ama kanka.
Ya bağırma.
Vlog kanka ya.
Bağırma.
Bağırmıyorum.
Allah biz de ders çalışma. Not geçiriyorum. Bu kız burada ne yapıyor? Ders çalışma diye <laughs> geldik. Oturdu benim kanalı izliyor ya.
Çıkıyorum abonelikten.
Şaka şaka.
Çıkıyorum abonelikten.
Şaka yaptım. Tamam izle sen izle.
Bölme beni. <laughs> Not alacağım bak.
Tamam.
Kanka yapma deyince bir şeyi daha böyle yap gibi kalıyor ya insan zihninde. Çünkü bak madem koymak istiyorsun bak anlatayım sana. <laughs> Şimdi bir şeyleri insanlara yapma deyince insan beyni o olumsuzluk ekini Türkçe'de algılamıyor. Hani o yapma diyorsun ya, o ma'yı kabul etmiyor kanka. Yap kısmını yapmayacağım diyorsun, yapacağım. Okumayacağım diyorsun, okuyorsun falan gibi. O yüzden ettiğimiz cümlelere, kelimelere çok dikkat etmemiz lazım. <laughs> Koyma kanka. Çok
Videoyu açınca nasıl konuşuyor? Normalde ileride cümle kurmuyor. Şimdi burada paragraf yap.
kurmuyor. Kanka ben seni niye İstanbul'da okudum biliyorum ya. <laughs> İzlemişim.
Vay. Ne?
Niye İstanbul'dasın onu anlatıyor.
Evet tamam biliyorum dedin söyle.
Döneriz zaten.
İyi tamam.
Yaşasın.
Arkadaşlar işte hep biz böyle yapıyoruz. <laughs> Şey oluyor ya filmlerde dördüncü göz.
İçimizdeki değil de yanımızdaki şey. Arkadaşlar Kızılkayalara geldik.
Evet. Neredekine?
Cheeseburger. Beşiktaş'takine.
Evet.
Cheeseburger yiyeceğiz. İnsanlar <laughs> geliyor geçiyor.
Geçiyor. Çünkü tam merdivenin yanına oturduk.
İşimizde gücümüzdeyiz gördüğünüz gibi.
Evet. Arkadaşlar ben sodamı aldım. Nerede? <laughs> Alamadım.
Ben limonatamı bekliyorum.
Sodamı aldım. İleride de limonatasını bekliyor.
Öyle açız, açız arkadaşlar.
Öyle. Açız.
Şu an enerjiler.
Bugün açız. Evet. Evet. Buralarda falan enerji.
Okyanus kanka.
Şöyle bayağı güzel yani çaktım. Bu açı daha güzelmiş.
Sıcak diyecek anlatacak bir şey yok yani.
Ben çekmişim.
Neyse, yapacak bir şey yok.
Artık müzik paylaşırız.
Konuşmak zorunda hissetmiyorsun.
Senin şey videosu var ya. Ben diyorum ki arkada biri var, sen diyorsun ki şey kafanda mı?
Aa, kafamda mı? Nerede? Çok iyi.
Afiyet olsun.
Eyvallah.
Sen götürmüyorum.
Ay, ölüyorum böyle var ya.
Ya bir şey diyeyim çok iyi. Esiyor bir de.
Var ya tam tadında hissediyorsun.
Gerçekten şu an tam tadında, evet.